Ben de alanda geziyordum, arkadaşlarla bir araya geldik. Gençler çok hevesli bu konuya. Tek tek deneyimlemeye çalışıyoruz. Tabii telefonlarımızın uygulamaları uyuyor mu uymuyor mu onlara bakıyoruz. Bu konuda da tabii AK Parti her konuda olduğu gibi bunda da öncülük edecek. Başkanımız Ömer İleri Başkanımıza ben buradan teşekkür ediyorum. Tüm Ankara'nın gençlerine bu alanı açmış oldu. Gençler de çok hevesliler. İnşallah bundan sonra da daha ilerleyerek devam edeceğini ümit ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Muhteşem bir şey oldu. Gerçekten güneş sistemine girdik. Burada gezegenleri görüyoruz. Bu arada bilmediklerimizi de öğreniyoruz açıkçası. Şöyle güneş sistemi içerisinde artırılmış gerçeklikle güneş sistemimizin içindeyiz.
Yerli uçağımız Bayraktar, Bayraktar'ın ikinci uçağını görüyoruz. Akıncı. Bu şekilde gayet güzel, verimli bir program. Havacılık sektörüne ilgimiz var. Özellikle de yerli ve milli olunca daha da tabii artıyor ilgimiz.
Girer girmez zaten çok dikkatimizi çekti. Hepimiz denedik. Çok güzel. Hani bakıyoruz hiçbir şey yok ama gördüğümüz zaman hani inanılmaz şeyler. Bayağı sanal dünya gelişmiş.
Metaverse ilgilendiğiniz bir alan mıydı?
Hayır, ilgilendiğim bir alan değildi ama artık ilgileneceğim bir alan.
Teknolojiyle içli dışlı mısınız?
Evet.
Neler yapıyorsunuz?
İnternetten çoğu şeyi hani zaten elimizin altında çoğu şey. Onun dışında bu tarz şeyler de ilgimizi çekiyor çoğu zaman.